Aydın'da sosyal medya üzerinden Mustafa Kemal'e hakaret içerikli yorumlar paylaştığı öne sürülen vatandaş tutuklanarak cezaevine gönderildi. Son zamanlarda Mustafa Kemal'e hakaret iddiasıyla tutuklananlar çoğaldı. Sanki bir yerlerde karar verilmiş, karanlık bazı odalarda Kemalizmi güçlendirmek istiyorlar ve kimse Mustafa Kemal hakkında konuşamasın istiyorlar. Bir de hükümeti zor duruma düşürmek istiyor gibiler. Yani herkes desin ki Tayyip Erdoğan'ın son yıllarında zaten böyleydi, şöyleydi, Mustafa Kemal'e bir laf söyleyen bile hapse atılıyordu, biz bunları Müslüman insanlar biliyorduk falan desinler ve nefret etsinler isteniliyor gibi. Yani Mustafa Kemal bir insandır, hatası vardır, doğru tarafı da vardır. Birisi diyelim ki eleştirmiş, ne olmuş eleştirmiş? Eleştirince hemen hapse mi atacaksınız? Lafa gelse demokrasi diyorlar, lafa gelse fikir ve ifade hürriyeti diyorlar, İnsan hakları diyorlar, sonra da konuşanı hapse atıyorlar. Yani o kişiyi hakaret ettiyse hangi kelimeleri kullandı ve normal şartlarda hakaretten ötürü hapis cezası verilmiyor. Bakın yeni çıkan yasaya göre hakaret dosyaları nasıldır? Hakaret dosyaları ön ödemeye gönderiliyor hakim kararıyla. Ön ödeme dedikleri hakim icabında bin lira da tayin edebilir, otuz kırk bin lira da tayin edebilir. Diyor ki yani işte mesela beş bin lira tayin etti diyelim. beş bin lira öde, dosya kapansın diyor. Şimdi kanun böyle. O parayı da o şahsa vermiyor ha, devlet alıyor. Adam benim anama sövmüş, devlet beş bin lira para alıyor, konuyu kapatıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bırakın hapis cezasını, o zaten yok. Ama söz konusu Cumhurbaşkanı olunca, Atatürk olunca hemen hapis cezası. Filan adam bana çok küfür etti. Ben de onu kaç tane onun hakkında mahkeme açtım. Niye bir ay bile hapis cezası vermediniz? Hep para cezası. Onu da bana vermiyor o parayı da. Devlet alıyor. Adalete bak. Şimdi kanun bu. Ön ödeme diyorlar buna. Ön ödeme yap. Birkaç bin lira zaten ekseriyetle tayin edilen miktar küçük. iki üç bin, beş bin, altı bin, yedi bin falan böyle. Hakimin vicdanına kalmış. Ama söz konusu ya Cumhurbaşkanı ya da Atatürk olduğunda hemen hapis cezaları arka arkaya gelmeye başlıyor. Hani eşitlik ilkesi vardı? Hani ha Ahmet'e sövmüşün ha Mehmet'e aynıydı. Eşitlik ilkesi bunu gerektirir. Ha Ahmet'i öldürmüşsün ha Mehmet'i. Eşitlik ilkesine göre aynı cezanın verilmesi lazım. Ama öyle değil. Ahmet'i öldürürsen başka, Mehmet'i öldürürsen başka. Ahmet fakirse cezası azdır, Mehmet zenginse cezası çoktur ya da yetkili birisi ise cezası çoktur. Bu adalet midir? Ve son zamanlarda Atatürk'le ilgili cezalar çoğalmaya başladı. Yani devlet denilen mekanizma harekete geçmiş gibi görünüyor ve A K P döneminde Atatürk sebebiyle çok ceza verilmesini istiyorlar ve A K P'yi sevenleri de azaltmak istiyorlar gibi bir durum var. A K P de bu tuzağı anlasın, gerekeni yapsın.